Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Serbay ben. Yeni yılın ilk gününde ilk oyunla sizlerle beraberim. Güzel bir oyun Epic'ten verdi. Şaşırttı bence. Güzel bir oyun çünkü. Olmayan ve oynamayan varsa kaçırmasın. Oyuna döneceğim. Şimdi bütün hafta sözünü ettiğim çekilişi gerçekleştirelim diyorum. Şimdi çekilişle ilgili sizinle de bir ekran vereyim. Küçük bir hediyem var. Öyle çok büyük bir şey değil. Zaten katılan insanların da çekiliş için ekstra bir şey çaba sarf etmeden gelmelerini ne dedik? Yani maksat bizle birlikte olmaktı çekilişle ilgili. Çok fazla kimseyi yormadan bir çekiliş yapacağız. Zaten biz bizeyiz. Çok da büyük bir hediye değil. Şimdi listemiz şu şekilde. Listeyi tek tek şimdi check edeceğim, kontrol edeceğim. Beraber yaparız onu. Bir sayfa var. Şu sayfa meşhur bir sayfa herhalde. Herkes buradan yapıyor çekilişi. Buradan deneyelim. Önce bir listemizi alalım. Kopyala. Zaten çok kişi yok. 39 kişi falan olması lazım o civarda. Şuraya da bunu yapıştırdık. Evet. Listemiz burada. Şimdi listeyi kontrol edelim. Hem siz de görün kimler var. Adınız listede yoksa ve ben ay ne yaptım ya? Allah Allah. Sinir ettim. Şöyle onu da göstereyim hatta size. YouTube'da kanalımızı açalım. Şuradan. Kanalımızı görüntüleyelim. Buraya alalım. Şimdi YouTube'dan videolarda kimleri seçtiğimi söyleyeceğim. Şu oyundan itibaren bakın büyük çekiliş yazısı var zaten. Buradan itibaren 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Yani o 12 gün içerisinde bizlere yorum yapan, buradaki yorumları siz de burada yorum yapmışsınız ve şimdi listede adınızı görmediyseniz lütfen bana ulaşın. Siz otomatikman kazandınız demektir. Ben atlamışsam benim hatamsa sıkıntı yok. Sürpriziniz bende. Buradaki yorum yapan arkadaşların isimlerini tek tek buraya yazdım. Tek tek şimdi kontrol de edeceğim. Belki iki kere yazdıklarımız olabilir. Hem de siz de kendiniz de görmüş olursunuz. Hızlı bir şekilde kontrol edeceğim. Sonrasında da 3 kişiye küçük bir sürprizimiz olacak. Öyle çok büyük bir şey değil tabii ki de. Kendilerine ulaşıp bunu bir şekilde sağlayacağız. Şimdi hemen bakalım listemizi bir şey yapalım.
Emrah Ege 7264, Orçun Erengi, Nadir, Bünyamin, Poyraz, Akif, Mehmet Fırat Türk, Şiharu, Ahmet Cem, Merdem Mons 1, Hamza, Mustafa Evcim, Emrah Ege 7260. Aa, Emrah iki kere yazmışız Emrah. Emrah'ı siliyorum bir tanesini. Emrah'cığım kusura bakma, iki kere yazmışız seni. Doğu Tezcan, NPC, NP Can Hirduruz isimleri söylerken Alperen Turan, Müslüm, Müslim Uygun, Cihan Tetik, Efsane Ferhat, yok Efsane Fekir Raca, Buzdolabı Hırsızı, Teknik Adamt, Deli Oz, Dert Şeyin, Dert Seyin, Halil 93 74, La ilahe illallah. Lan bize bak ayaküstü sevap aldırdı. Nexon Efsane, Ay Savak, Duru Pak Durular, Arda Spacey, Yusuf Coşkun, 878 Mustafa, Yusuf Soydan, Kerem Önal, Toprak Hikmet, Mesut Çınar, Caner Avcı, Osmanlı İmparatorluğu, Hüsetan, Ahmet 8391 ve Töft, Eyüp Saruyan, Eyüp Ensar Uryan. Heh, tamam. Türkçe'ye de yeniden şey yap. Evet dostlar, isimler bunlar. İnşallah eksiğimiz yoktur. Herhalde double da yoktur. Tekrar ettiği diye düşünüyorum. Çekilişimizin adı yıl sonu çekilişi. Hediyemiz sürpriz. 3 kazananımız bir yedeğimiz olacak. 36-35 katılımcı varmış. 3 kazanan bir yedekli çekilişimiz başladı. Evet. Kimler çıkar bilmiyorum. Bakın karşınızda yaptım artık. Ne olur ne biter. Evet. Orçun aldı birinciyi. İkinciyi Hasan Efe Karaca.
Üçüncü de Müslim'de. Yedeğimizde Dersin. Tamam. Teşekkür ederim. Hemen şunun bir ekran görüntüsünü alayım ben de. Ekran görüntüsü alma. Liste diyorum. Çıkanlar bunlar. Katılan herkese teşekkür ederim. Ay kopya dedim ya. Ay, kafamda durdu iyice. Şöyle aldım. Heh, tamam. Kaydet dedim. Çekiliş sonucu. Masa üstünde seçtim. Buraya da kaydet dedim. Kaydettim. Çekiliş için katılan herkese teşekkür ederim. Şimdi az önce gözünüzün önünde küçük bir çekiliş yapmış oldum. Benim de ilk çekilişim oldu. Beni de çok mutlu ettiğiniz yorumlarınızla bu arkadaşların üçüne ulaşıp kendilerine ufak da olsa bir hediye göndereceğim. Süreç, yani hediye süreci, yani yarın göndermeyeceğim çünkü şu an bir baskı sürecinde. Ama sözü, yani hediyeniz bende. Orçun Bey, Hasan Bey, Müslim Bey, teşekkür ederim. Sizlerle de ne derler, bir şekilde iletişimimiz olacak inşallah. Bu şekilde sizinle de ne derler tanışmış da oluruz belki bu vesileyle. Hatta İstanbul'da olanınız varsa elden bile veririm hediyenizi. Çok da mutlu olurum. Bu şimdi çekiliş faslıydı. Bunu kapattık, çıktık. Şimdi gelelim oyuna. Oyunda Kingdom Come Deliverance oyun. Çok güzel bir oyun. Ben oynadım da bunu daha önce. Güzel bir macera ağırlıklı bir şeyi var. Ne derler? Hikayesi rol yapma tarzı bir oyun. Hemen ama ben bunu buradan yüklemedim bilerek. Çünkü Steam daha hızlı indiriyor Epic'e göre. Ben Steam'den bunu yükledim. Aynı oyun zaten. Sadece size göstermek için açacağım. Buradan devam et demeyeceğim. Burada çünkü bir save'im vardır büyük ihtimalle. Ben burada bir 6-7 saat oynadım herhalde bu oyunu. Ha, gözüküyor zaten yukarıda. 6 saat oynamışım. Yani bir açılsın oyun. Oyunda kendi krallığınızı, hak ettiğiniz krallığı geri almak için. Bakın çok özel. Geri almak için oynadığınız bir oyun. Oyun aslında duo, yani arkadaşlarınızla oynanabiliyor. Hatta bunu biliyorsunuz birkaç yayıncı yapıyor şu anda da, aktif olarak yapan da var. Büyük ihtimal onların videosu daha çok izleniyordur bu oyunla ilgili. Çok önemli değil.
İleride belki biz de bir ekiple böyle bir oyun oynarız.
Charles IV, King of Bohemia and Holy Roman Emperor, had a long and successful reign.
Hadi bu kalsın, izleyelim. Bohemya Kralı Kutsal Roma İmparatorluğu 4. Charles'ın uzun ve başarılı bir saltanatı var.
The empire he ruled from Prague expanded, and his subjects lived in peace and prosperity.
Ben söyleyeyim diyor. Bakın. Aha, mort olmuş.
When the emperor died, the whole empire mourned. More than 7,000 people accompanied him on his last procession.
Gitti, gitti, gitti. Sevilen kişiymiş belli.
The heir to the throne of the flourishing empire was Charles's son, Wenceslas IV, whose father had prepared him for this moment all his life.
Babası hazırlamış. Hayda, babası ne hazırlamış?
But Wenceslas did not take after his father. He neglected affairs of state, frivolous pursuits.
Bu krallık iyi ya. Mevzu bu. Ha, var ya, krallar murallar uçurmuşlardır ha.
He even failed to turn up for his own coronation as emperor, which did little to endear him to the Pope.
O kendi taş törenine de gidersin ba. Neyin peşindesin?
Wenceslas the Idle did not impress the imperial nobility either. His difficulties mounted until the nobles, exasperated by the inaction of their ruler, turned for help to his half-brother, King Sigismund of Hungary.
Aa, işte.
Sigismund decided on a radical solution. He kidnapped the king to force him to abdicate, then took advantage of the ensuing disorder to gain greater power for himself.
Kralı kaçırırsan çözersin.
He invaded Bohemia with a massive army and began pillaging the territories of the king's allies. It is here that my story begins.
Evet, devam et çıktı ama ben sizin için bunu buradan yapıyorum. Normal keep diyorum. Türkçe bir oyun zaten. İşte Türkçe şeyle geliyor. Epic'te öyle geliyordu.
Budur ya. Hissettik. Orta çağı hissettik.
Look at that armor. I've never seen such splendor.
God bless.
Same to you.
Today's a scorcher, eh?
Ne kadar sessiz kaldım ya. Tam bir lirik şey yaşıyorum şu an.
Well, husband, how goes it?
Good. I should get it finished today. Where on earth is Henry? I need him to run some errands.
Henry biziz.
He was still sleeping when I went out.
At this hour?
Bu saatte de uyumazsın be çocuk.
Blue-blooded idler.
Well, it looks like he was out all evening, drinking like a lord.
Olacak. İleride olacak.
Go and get the lazy bones up then. Quick clout round the ear should do it.
Mm-hmm.
Huzurlu bir aile. Yumuşak yumuşak. Henry de yani osura osura uyuyor. Hadi oğlum kalk.
Henry, get up now. There's work to be done.
Mother.
Get up or I'll come get you up, you slugabed.
Baba kızgın.
Hear that? You'd better not vex him. Now get up quick. Your breakfast is on the table. Wait, what's this? Have you been... Oh, Henry. How many times have I told you about fighting?
Henry rahat durmuyor.
It's nothing.
Henry orta çağın çılgın çocuğu.
It's just a scratch.
You've been at that sword play again, haven't you? You'd better pray your father doesn't get to hear of it. You know how he feels about it.
Oh, don't worry, it wasn't that. I just scratched myself is all.
Well, just don't come crying to me if you really do get hurt. Now get up, you rogue.
Bir gün bu toprakların kralı olacağız. Dördüncü yeri. Yersen. Senri. <laughs> Evet. Şu an yanda bir loading ekranı doluyor. Siz görmüyorsunuz. Olay bu. Küçük Henry'nin tatlı hikayesi.
A fine state you're in this morning. What on earth did you get up to last night?
Evet. Yani bizim bazı şeylerde seçeceğimiz şeyler hikayeyi de arttıracak. Biz de şu an karakter yapılandırması yapıyoruz. Tavernada muhabbet ediyorduk, dans ediyordum. Bianca ile birlikteydim. Bianca ile pardon. Ocakta çalışıyordum. Bu diyalog ilk iki seçenek sayesinde karakterinizin özelliklerini seçeceksiniz. Şimdi biz o zaman bir kere ocakta bir çalışalım.
I was sweating in the forge all day yesterday, and then I was helping Fritz and Matthew with some errands.
Biraz gücümüz olsun.
So I'd say I have a right to be a bit tired.
Well, I've got a feeling there's something you're not telling me. And it's connected with that scratch on your hand and that suspicious-looking character with a sword who turned up in town recently.
Evet, şimdi de diğer şey zindelik. Matias bana okçuluk öğretiyordu. Bunu diyelim.
No, it's just
Biraz da çevik olsun.
Matthias was teaching me archery.
Archery? Do you want to become a poacher? Have you any idea of the punishment for that?
Hem kaçak avcı,
And where did you get a bow, anyway?
Oh, come on. I've no interest in poaching. It's just a bit of fun.
Oh, Christ, give me strength.
güç ve çevikliği arttırdık yani.
Just don't do anything stupid. For the love of God. Promise.
I promise.
Evet. Bir babam bana kızgın mı atalım.
Father angry with me for sleeping late.
He's not happy. Yesterday you promised him you'd help finish that sword for Sir Radzig. He's not as good.
I know.
Şöyle sağ mouse'la da hızlı hızlı geçebiliyoruz.
He always says
Tamam, biz konuşmayı sonlandıralım. Kılıç talimine gideceğiz. Evet, oyunun first person gördüğünüz gibi birinin gözünden oynuyormuş gibi. Herhangi bir karakter kamera değişimi yok. Evet, E ile E'ye basıp yemeği seçip yiyebiliyormuşuz. Burada peynir varmış mesela. Bunu aldım. E'ye basılı tutarsam da Yiyemiyor. Bir yere gizlice gitmek istersen C ile böyle sizi duyup duymadan ayakkabılarınıza bağlı. Tamam, şimdi biz kapımızı açalım. Bir dışarı çıkalım. Evet, kompas. Go to father. Babaya gideceğiz. Baba nerede? Baba ocakta çalışıyordu en son. Baba, bakın yukarıdaki pusulada da A mesela bir görev. KD'de başka bir görev. Görevlerimizin listesi de nerede? S, bu ne lan? Bu değil lan. Bu information. Görev günlüğü diyor zaten. Haritası var. Haritada zaten görevler falan gözükecek. Selam baba.
Come here, I need your help.
Geldim geldim.
At least you're up, that's a start. Anyway, we've a lot of work to do today. I'm finishing the sword for...
Rahat ol.
I'm running out of charcoal.
I need some money.
Yeah, that's the other thing. Kunesh still owes me for an axe, a hammer, and the nails I sold.
Kunesh?
Well, you're a...
Orada bir olay yaşanacak. Gideceğiz şimdi.
Not quite.
You want me to go?
And a...
Her name is B.
Right, so maybe...
Tamam. Köye gideceğiz. Pazardan bir kömür almak için Kuneş'ten parayı alacağız. Kaledeki bıçağı, tavernadan bira. Görevler bu. Çok az şöyle etrafta gezeceğim. Sonlandıracağım. Çok oynamayacağım. Çünkü oyun çok güzel bir oyun dediğim gibi. Oynamak isteyen olabilir. Ben çok fazla şey yapmayacağım. Erteleyemez. Güzel bir hikayesi var. Keşfettiğin kömürcü.
Which king do you mean?
Kömürcü mü lan?
The one sitting in some godforsaken dungeon.
Dayı az kömür var.
God be with
God be with you.
May the Lord watch over you.
Odun kömürü parayla alıyoruz. Gördüğünüz gibi. Bende para var mı? Para yok. Para olmadığı için de alamıyorum. Teşekkürler diyorum. İş konuşamadık.
Long and strong to sew up anything you need.
Şimdi bakkalı keşfettik.
Peculiar weather we're having this year.
Burada bazı ürünler var. Terzi. Bu oyunda co-op yoktu ya. Ben yanlış hatırladım. Meyhane. Tüccar. Herkesin yeri belli şu anda. Biz N'ye basıp bakın yerler, olaylar, karakterler, kişiler, öğreticiler.
Şimdi kılıç talimine gitmemiz gerekiyormuş. E'deymiş. Maruna. Aa, konuşmadım Maruna. Maruna trip yaptı.
Long and strong to sew up anything you need.
Hey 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 muhafız. Abla güzelmiş. Ya biz biri vardı, onun bize borcu vardı, ona gidecektik. Yanlış gidiyoruz bence şu. Ha, çok koşarsak yoruluyor bu arada. Onu da söyleyeyim. O arkadaşlarımızın yanına geldik herhalde şu an. Çok koştuğumuz zaman böyle bir oluyor. Koşmamak gerekiyor çok fazla. Bir ara sahnemiz var.
Insulting our king.
What insult? I say only the truth. Sigismund has done only what he had to.
Had to. He had to abduct the king. He had to lure his cousin Prokop into a trap and imprison him. He had to invade with his army of Tartars and besiege Kuttenberg.
Why not? What is this Wenceslas for a king? The empire is falling asunder in his hands. The German counts elected Ruprecht of the Palatinate as king because your Wenceslas would not go to their deeds even.
German counts. Traitors.
Now even the Pope is opposed to your king.
God be with you, Henry.
I'm with you, Matthew.
And so are such lords as Henry of Rosenberg.
What's going on here?
Deutsch is spouting shit.
Even the Austrian dukes Albrecht and Wilhelm
What?
Just listen and you'll hear for yourself.
are on Sigismund's side. Someone has to bring order and reunite the empire.
Şimdi bunun evini boyuyorlar mıydı? Bir şey atıyorlardı. Böyle hikayeler vardı.
What do I care about the Austrians? And nowadays, not even the devil himself can keep up with all the popes. Which is the rightful pope? The one in Rome or the one in Avignon?
Do not blaspheme, Alex.
No, it's true, though. Wenceslas is the king of Bohemia. Bohemian nobles are on his side. To hell with Rosenberg and his cabal. Sir Radzig is Wenceslas' commander-in-chief. He stayed loyal to the king. And if he heard you talking like this, he would have you whipped like a dog.
Your Diet will soon have nothing left to rule. Jobst had to sell Luxembourg to help your king. South Bohemia is with Sigismund and...
And don't forget about Kuttenberg, where Germans like you kissed Sigismund's feet to keep their heads.
Yes, but...
Goodman Deutsch, this is pointless. Let us talk of more pleasant things.
My words exactly.
Deutsch has gone too far. Wenceslas is our rightful king.
Deutsch is an idiot. But what can you do?
Bunlar çete ya.
I might have an idea.
Deutsch deserves to be taught a lesson, doesn't he, Fritz?
Too right, Matthew. Should give him a proper hiding.
Are you mad? Do you want to end up in the pillory?
Don't listen to Fritz. I've got a better idea. Deutsch was talking such shit. It made me think of that huge pile of manure.
Evine bok atıyorlar.
You know, the one right next to his freshly whitewashed house.
You think we should redecorate for him? Count me in.
Well, I'd rather torch it, to be honest. But throwing some turds will do.
What do you say, Henry?
Yakalım mı, bok mu atalım?
I was going to get ale for Father and a few other things. We're finishing Sir Radzig's sword.
Come on. Throwing a few handfuls of manure is not going to take all day.
Kötü arkadaş burnunu boktan çıkarmaz.
It's our duty to defend the honor of our king.
So, Hal, are you with us?
I'll have to get something to eat. I'm starting to get hungry.
Evet, hep böyle ikili ikili seçimler yapacağım diyeceğim.
Oh, well.
I knew
Tamam, arkadaşlarla Deutsch'un evine gidip benim üstümde bir peynir vardı ya. Onu ben bir gömsem. Oh. Oh. Doyduk. Hadi gidiyoruz. Tam yararsız mı? Ha, öteki oyun Medieval Dynasty miydi? Öyle bir oyundu ya. Onda şehir falan da kuruyordu. O duo oynanıyordu, bu değil. Hadi bok atıyoruz. Tamam, burada duracağım. Çünkü yani bu zaten ilk şey olduğu için ne derler, oyun çok abartmayalım. İnsanlar oynasın. Biz ilk bakış yapıyoruz. Burası bence enough. Devamında hikayeler hikayeler. Yani aslında böyle tam serisi çekilecek hikayelerin olduğu bir oyun ama ben sadece ilk bakış atıyorum. Oynayın derim. Bu güzel bir sona doğru gidiyor. Güzel bir macera çünkü. Bayağı bir şeyi de var. Ara sahneleri falan da var. Yükselen bir star olma yolunda ilerliyorsunuz efendim. Seveni var, sevmeyeni var ama bu sevilen bir oyun. Güzel, rahat, yumuşak yumuşak oynayacağınız bir oyun. Durum bu. Yarın da artık son oyuna bakarız. Çok da sizi de burada tutmayalım. 60 küsür 59 GB falan herhalde indirip oynayabilirsiniz.
Sonra oynarsınız. En iyi ihtimalle alın listenize atın. Çünkü güzel oyun. Tamam. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Çekilişlerime katıldığınız için de teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın efendim. Yeni yıl bize inşallah istediklerimizi verir. Mutlu mesut oluruz. Kendinize iyi davranın. Buradayız. Videolarla da devam edeceğiz. İnşallah 1000 video olana kadar 1000 aboneye ulaşmış oluruz. Bay bay. Hırsızım, kararsızım.